Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 8 Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcuyla devam ediyorum. Aynı zamanda da 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü canı yürekten kutluyorum, sevgiler gönderiyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Kova olan arkadaşlarımı da bu videoyu izlemeye tabii ki davet ediyorum. Aynı zamanda da benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sevgili arkadaşlar 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım bu hafta Kova burcunu neler neler bekler. Arkadaşlar aslında böyle için için istediğiniz ve beklediğiniz bir fırsat, bir haber var. Sanki bunu beklemiyormuşçasına, sanki böyle umursamıyorum, önüme bakıyorum, yoluma bakıyorum, kendi hayatımı yaşıyorum dediğiniz bir eda sergiliyorsunuz. Ama aslında bu fırsatı, bu haberi, bu imkanı için için istiyorsunuz. Ve bir emek var burada. Hani bu duygusal olarak da olabilir. Böyle bir emek vardır bunun içinde ama güçlü bir şekilde durmak zorunda kendinizi hissediyorsunuz. Nerede duracağımı biliyorum. Nasıl sevildiğimi biliyorum. Ben kiminleyim? Onun yanında neyim? Onun bendeki değeri ne? Benim ondaki değerim ne? Ben bunların hepsini biliyorum. Kendi değerimin farkındayım. Kendimi seviyorum. Güçlüyüm, ayaktayım. Özgüvenim tam dediğiniz bir hafta olacak. Ama ki bazılarınızda da böyle bir iş meslek kariyerde emek verirken sanki böyle bir hakkınızın yenme durumu, sanki böyle bir kılıç çekeceğiniz, birine arka vereceğiniz bir gündeminiz olabilir. Bazılarınız için de sevgili arkadaşlar çok dua ettim, çok istedim ama bu duama cevap buldum. Bu fırsatı ele geçirdim ve ben bunu değerlendiriyorum. Dualarımın cevabını aldım ve bunu şükrüne ediyorum diyeceğiniz bir gündem sizleri bekliyor. Peki bakalım aklınızdaki kişi de onun gündeminde neler neler var. Arkadaşlar aklınızdaki kişide bir haberleşme isteği var ve aynı zamanda biraz da öfke ve soğuk enerji veriyor size. Çünkü bir şeyler olmuş ve aklınızdaki kişide böyle bir kırgınlık, biraz başını önüne eğme. Hani bizim aramızda bir şeyler yıkılıyor, kırılıyor ve artık ben umutsuzluğa kapılıyorum. Bizim ilişkimiz iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor dediği bir böyle bir ikilem içerisinde olacak bu hafta diyebilirim sizlere. Ama ki size direkt gelecek. Evet, bir eylem gösterecek çünkü bunu istiyor, sevgimi sunmak istiyorum. Bunun için bir haberleşme, bir fırsat gündemi zaten olacak. Ben bunu oluşturacağım. Doğru zamanı bekliyorum. Doğru anı bekliyorum. Red cevabını asla almak istemiyorum. Ve işte bu yüzden bekliyorum zamanını diyor ve sizi çok yakinen takip ediyor. Ne yersiniz, ne içersiniz haberlerinizi alıyor.
Aynı zamanda size bir sevgi sunumu yapacak, sizinle bir haberleşme bölümü yapacak, gerçekleştirecek olarak görünüyor aklınızdaki kişi. Peki bakalım enerjilerde neler varmış? Arkadaşlar sizler çok düşünüyorsunuz, böyle çok ince eleyip sık dokuduğunuz bir dönem içerisindesiniz. Bu hafta enerjide de çok düşüneceksiniz. Yani düşünmem gerekiyor. Benim bunları böyle ince eleyip sık dokumam gerekiyor. Doğru hareket etmem, doğru adım atmam için. Ve doğru hareket edip doğru adımı atacaksınız. Düşündüğüme değecek mi Serap derseniz düşündüğünüze değecek. Çünkü bir kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı bu hafta sizlere açılıyor. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise işte onda bir hilekarlık tedirginliği var. Birileri bize bir hilekarlık yapıyor mu? Ya da ben karşı tarafa ya da ben hayat gündemime dair birilerine böyle bir strateji uygulasam mı acaba? Küçük hileler yapsam mı? O bahçeyi, o baharı, o yazı işte böyle küçük hilelerle daha çabuk kazanabilir miyim düşüncesini de taşıyanlar var aklınızdaki kişinin enerjilerinde. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne tavsiye edermiş birlikte bir görelim. Arkadaşlar sizde bir korku çalışıyormuş ama ki kartınız der ki korkuyu çalıştırma. Korkuyu çalıştırdıkça bir kaosun içine çekiyorsun kendini ve orada sanki yok oluyorsun, orada sanki kayboluyorsun, kaynaktan beslenemiyorsun. Aslında ki şöyle yapmanız gerekiyormuş. Mutluluk anahtarını aldım, elimde kabul ediyorum. Başarı anahtarını aldım, elimde kabul ediyorum. Kendi anahtarlarım, kendi hayatım kendi elimde. Dönüştürürsem dönüştürürüm, kalırsam kalırım diyerek suyu böyle akışına bırakmanız gerekiyor bu hafta. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımızda neler var? Arkadaşlar bu hafta çok çalışıp az karşılık alacağınız bir hafta olacak olarak görünüyor. Çünkü böyle bir şekilde bir bozulma, bir bozgunluk söz konusu. Yani bir çok emek vereceğim, çok çalışacağım, hedefim bu yönde, bu şekilde diyeceksiniz ama böyle bir ikiye bölünecek. Yani bir gün keyifle, zevkle işinizi yapıyorsanız ikinci gün muhakkak ki buna böyle bir burnunu sokmak isteyen, böyle bir müdahale etmek isteyen birileriyle karşılaşma imkanınız var. Ama ne olursa olsun ki bu hafta çalışma özgüveninizden vazgeçmeyeceksiniz gibi görünüyor. Peki bakalım melek mesajım bu hafta Kova burcu için ne mesaj verirmiş bize? Hemen bir de motivasyon kartımızdan alalım.
Ve 8 Mart haftası Kova burcunda dişilin erile mesajı neymiş? Birlikte görelim. Bir de erilin dişile mesajına bakalım. Ve melek mesajınızla başlıyorum. İmparator kartı der ki organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Ve motivasyon kartınız nereye giderseniz gidin, tüm kalbinizle gidin diyor. Ve dişil eriline bu hafta bağ kartıyla der ki ben senden vazgeçtim desem bile saçım tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var der. Ve eril dişiline bu hafta için şu cevabı veriyor ki ben sana teslim oldum, ben aşkla teslim oldum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen diyor eril sevgili arkadaşlar. Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.